Bugün benim danışmanlık hizmetlerinde ya da genel olarak hayatımı tasarlarken çok kullandığım bir ilkeden size kısaca bahsetmek istiyorum. Çoğunuzun duyduğu, hakkında okuduğu, belki de bir yerlerde karşılaştığı bir ilkedir ama ben bunu okula, sınıfa ve eğitime nasıl uyarlıyorum? Sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Pareto Prensibi. Pareto Prensibini tam bilmeyenler için kısa bir özet geçmek isterim. 80'e 20 kuralı diye de bilinir. Pareto çocukken yaşadığı dönemde ailesinin tarlasında yetişen bitkilerin içerisinde bir şeyi fark eder gözlemine dayalı olarak. Tarlada üretilen ürünlerin %80'i tohumların %20'sinden gelir. Bu onun için köy yaşamının içerisinde deneyimlediği bilgiyken İngiltere'de eğitimini aldığı ve yüksek lisansını yaptığı dönemde dünyadaki ekonomik yapıyı incelediğinde de özelliği fark eder. Dünyadaki ekonomik üretimin %80'ini dünyanın %20'si sağlamaktadır. Ülkedeki kaynakların %80'ini o ülkedeki yurttaşların %20'si. Ve bir süre sonra şunu fark eder. Bu 80'e 20 altın oran diye de tarif edilir. Yaşamın bir sürü alanına uyarlanabiliyor. Sonra da bunu Pareto prensibi olarak şöyle formüle eder. Yönetim bilimlerinde de kullanılan haliyle. Yaşadığınız problemlerin %80'inin kaynağı o problemlerin %20'sidir. Eğer siz problemlerinizin en önemli %20'sini tespit edebilirseniz hayatınızda %80'lik bir iyileşme sağlayabilirsiniz. Peki bu okul yönetimine nasıl yansır? Ben danışmanlık yaptığım okullarda süreci hep böyle yönetmeye çalışıyorum. En önemsenen problemleri sıralayıp bunları önem sırasına koyup ilk %20'lik kısmı çözmeye çalışıyorum. İlk %20'lik kısmı çözdüğünüzde hayatlarında, okul hayatında o kadar önemli iyileşmeler geliyor ki bu yöntemin çalıştığını aslında ben ikna olduğum gibi onlar da ikna olmaya başlıyor. Bir öğretmen olarak, bir okul yöneticisi olarak ya da bir ebeveyn olarak çocuğunuzun davranışlarına, okulunuzda yaşanan problemlere baktığınızda bu kuralı bir hatırlamanızda fayda var. Çocuğunuzun davranışlarında beğenmediğiniz yerler olabilir, istenmedik davranışlar olabilir. Bu istenmedik davranışların kaynağı %20'lik bir problemdir. Örneğin uyku, dijital araçlarla geçirdiği uzun zaman ve diğerleri diye sıraladığınızda, bunları ortadan kaldırdığınızda davranış problemlerinin çok önemli bir kısmının ortadan kalktığını görürüz. Önemli olan doğru %20'yi bulabilmek. Eğitim sistemimizin en önemli sorunlarından birinin ben hep önceliklendirmeyi öğretmemek olduğunu düşünüyorum. Hangi veriler, hangi datalar bizim için önemli? Hangilerinin öncelik sırası daha yukarıda? Bu kararı doğru verebilmek aslında problem çözme becerimizle ilgili çok temel bir kazanımımız olacak. Okul çağının başladığı andan itibaren hangi problemlerin daha öncelikli olduğu becerisini çocuklarımıza öğretebilirsek Onlar bu becerileri sayesinde problemlerinin en önemli kısımlarını hızla çözebilecekler. Genellikle problemin küçük bir kısmına o kadar büyük zaman harcıyoruz ki hayatımızda önemli bir düzelme gerçekleşmiyor ve asıl problem kaynakları da hayatımızda kalmaya devam ediyor. Bir öğretmen olarak bu prensibi nasıl uygularsınız örneğin? Sınıfınızın içerisindeki örneğin problem davranışlar, sınıfınızın içerisindeki akademik olarak ilerlemeyen alanlara baktığınızda doğru çalışmayan, sistemi rahatsız eden en önemli %20'lik problemi tespit ederseniz sınıfınızda %80'lik iyileşmeyi görmeye başlayacaksınız. Eğitimcilere, ebeveynlere ve okul yönetimine okul yönetme süreçleriyle ilgili bu öneride bulunmak isterim. Okulunuzdaki, sınıfınızdaki ya da evinizdeki en önemli %20'lik problemi tespit edebilirseniz hayatınızda %80'lik bir iyileşme olacağını size garanti edebilirim.